Arkadaşlar merhaba, sizler için hızlı konu tekrarlarım devam ediyor. Bugün üslü sayıları tekrar edeceğiz. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Konu özetlerim bittiği zaman 5 net artırma garantisi veriyorum. Netleriniz 5 net artacak Allah'ın izniyle. Hemen şimdi özelliklerimizden başlayarak konumuzu tekrara başlayalım. İlk özelliğimiz bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Arkadaşlar bu bir kabul. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1 ama 0 üzeri 0 belirsiz. Hemen şurada örneğimizi verelim. Örneğin 2'nin sıfırıncı kuvveti 1 ama 0'ın karesi 0'dır. Bu ikisi çok karıştırılıyor. Sürekli soruyorsunuz. 2'nin bir sayının sıfırıncı kuvveti 1 ama 0'ın bütün kuvvetleri nedir arkadaşlar? 0. Burayı karıştırmayalım. İkinci özelliğimiz hepinizin bildiği çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. Üçüncü eşitliğimiz eğer bir denklemde tabanlar eşit ise üstler birbirine eşittir. Gelelim şimdi bu özelliklerle ilgili örneğimize. Arkadaşlar o zaman bu birinci örneğe baktığımızda tabanlarımız 2 aynı. Üstleri ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım. 2 üzeri x artı y eşittir 256 2'nin 8. kuvveti. Tabanlar aynı olduğu için üstler eşit olacak. Buradan x artı y eşittir kaç çıktı? 8. Devam ediyorum. Tabanlar aynı 5. Burası bölme işlemi. Üstleri ne yapmamız lazım? Çıkartmamız lazım. 5 üzeri x eksi y eşittir 625 5'in 4. kuvveti. Tabanlar aynı, üstleri eşitleyeceğim. Buradan x eksi y eşittir kaç çıktı? 4. Taraf tarafa toplarsam y'ler birbirini götürdü. 2x eşittir 12. Şöyle yapalım. X eşittir 6. 6'yı yerine yazarsam y değeri kaç geldi buradan? 2. Neyi soruyorum? X çarpı y. Cevabımız ne çıktı arkadaşlar buradan? C şıkkı çıktı. Sınavda mutlaka bir tane soru var bundan. Bazı yıllarda iki tane soru soruluyor arkadaşlar. Hep söylediğim gibi çözdüğüm bu gördüğünüz örnekler hep sınav tarzında sorular. Lütfen bunu dikkate alarak irdeleyelim.
Özelliklerime devam ediyorum. Dördüncü özellik, hepinizin yine bildiği üssünün üssü konumunda olduğu zaman üsler çarpılır. Yani şöyle örnek verelim. 2'nin kübünün dördüncü kuvveti ne yaptı burası? 2 üzeri 12 yaptı. Beşinci özellik, bu sefer üsler aynıysa tabanlar ne yapılır arkadaşlar? Çarpılır. Yine bölme işleminde üsler aynıysa tabanlar bölünür. Bunlar da bildiğimiz özellikler. Gelelim ikinci örneğimize. 2 üzeri x eksi 1 a, 3 üzeri x artı 1 b, 6 üzeri x eşittir 18 olduğuna göre a çarpı b'nin değeri kaçtır? Çok güzel bir soru. Şimdi biz burada hemen şuradan işleme başlayacağız. Ben 2 üzeri x eksi 1'i 2 üzeri x bölü 2 üzeri 1 şeklinde yazamaz mıyım? Yazarım. Burası eşittir a. İçler dışlar çarpımından 2 üzeri x eşittir 2 çarpı a. Devam ediyorum şurasına. Şöyle yapalım onu da. Toplam olduğu için bunu 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 şeklinde yazdım. Eşittir b. Her iki tarafı 3'e bölelim. Gitti. 3 üzeri x eşittir b bölü 3 oldu. Arkadaşlar 6 üzeri x'i ne yapmam lazım? 4. 5. özelliğimde hani üstler aynıysa tabanları çarpıyorduk ya. O zaman ben 6 üzeri x'i 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x şeklinde yazamaz mıyım? Yazarım değil mi Ahmet? Okeyle beni bari. Arkadaşlar sesini duyamıyorum, sen okeyle. Eşittir 18. 2 üzeri x neydi? 2a çarpı 3 üzeri x b bölü 3 eşittir 18. İçler dışlardan 2 çarpı a çarpı b eşittir 54. 2'ye bölersem a çarpı b kaç çıktı? 27.
27.
Cevabımız Denizli seçeneği. Evet dostlar, not al, devam. Devam edelim 6. özelliğimize. Arkadaşlar bir sayının üssü negatif ise taban çarpmaya göre ters çevrilir. A üzeri eksi x 1 bölü a üzeri x demek. Ne demek? Bunu biraz daha açmak istedim. Örneğin 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti. Şimdi üst negatif, o zaman 2 bölü 3'ü ne yapmam lazım ben? Çarpmaya göre ters çevirmem lazım. Burası 3 bölü 2'nin karesi ne çıktı? 9 bölü 4 çıktı. Bir tane daha çok seveceğiniz bol eksili bir sayı yazayım buraya. Eksi 2 üzeri eksi 3. Şimdi bunu nasıl yaparız? Evet arkadaşlar, burada eksi 3 kime ait? 2'ye ait. Yani ben şuradaki eksiyle bir işim yok. Bu eksiği koydum buraya. 2'nin çarpmaya göre tersini aldım. 1 bölü 2 üzeri 3. O zaman burası ne oldu? Eksi 1 bölü 8 oldu.
Özelliği anladınız. Şimdi özellikle alakalı üçüncü örneğimizde ne yapalım? Devam edelim. Şimdi üslü sayılar sorusunda eğer biz diğer tabanları yazabileceğimiz en küçük taban şeklinde yazmamız lazım. Ne demek istedik? 9'u 3'ün karesi, 27'yi 3'ün küpü olarak ne yapmam lazım? Yazmam lazım. Devam ediyorum şimdi. 3 çarpı 9 3'ün karesi yazdım. 3'ün karesinin m artı 1. kuvveti bölü. Burası 3'ün kübünün m artı 1. kuvveti eşittir. Üstün üssü olduğunda üstler çarpılır. 3 çarpı burası 3 üzeri 2m artı 2 bölü çarparsam bunu da 3 üzeri 3m artı 3. Şimdi tabanları aynı üstleri topladım. Yukarısı 3 üzeri 2m artı 3. Çünkü şurada gizli bir 1 var, söyleyemedim pardon. Burası da 3 üzeri 3m artı 3. Şimdi tabanlarımız aynı, bölme işlemi. Üstleri ne yapacağız? Çıkartacağız. Buraya dikkat edelim. Üstleri çıkartırken 3 üzeri şuradan devam edelim. 3 üzeri 2m artı 3'ü yazdım. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar. 2m artı 3'ü yazdım. Bunu eksiyle çarpıyorum. 3m artı 3'ün tamamını eksiyle çarpıyorum. Eksi 3m eksi 3 eşittir. Bu neye eşitti? 1 bölü 9 demek 3 üzeri eksi 2 demek.
3 üzeri eksi eksi.
Bu 3 üzeri eksi 2'ye eşitti. Şöyle 3 üzeri eksi 2 yapalım. Üstleri toplarsak bu değerin neye eşit olması lazım? Eksi 2'ye eşit olması lazım. 2m ile eksi 3m'i topladım. Eksi m. Artı 3 ile eksi 3 birbirini götürdü. Eksi m eşittir eksi 2'den m değeri kaç geldi arkadaşlar? 2 geldi. Cevabımız Denizli seçeneği. Devam ediyorum. Dördüncü örnek. Arkadaşlar üslü sayılarda toplama ve çıkarma yapmamız için hem tabanın hem de üstün birbirinin aynısı olması gerekiyor. Yani 3 üzeri x'ten bir tane, 2, 3, 4 tane var. O zaman yukarısını 4 çarpı 3 üzeri x şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Bölü. Alt taraf 12 üzeri x ya. Sadeleşmesi açısından 12'nin çarpanları 4 ve 3 değil mi? O zaman alt tarafı 4 üzeri x çarpı 3 üzeri x şeklinde yazdım. Eşittir. 1 bölü 4 üzeri 4 demek. 4 üzeri eksi 4 demek. 4 de 2'nin karesi olduğu için 2'nin karesinin eksi 4. kuvveti olarak ne yaptım? Yazdım.
Şimdi 3 üzeri x'ler sadeleşti. Buradaki 4'ün üssü 1'di. Tabanlar aynı olduğu için üstlerini çıkarttım. Burası 4 üzeri 1 eksi x. O da eşittir. Hatta şunu da hiç bozmayacağım. Taban 4 olduğu için direkt 4 kalsın. Şundan 2'nin karesini geri silmek istedim. Vazgeçtim. Burası 4 üzeri eksi 4 olarak kalsın. Eşittir 4 üzeri eksi 4. Yani tabanlarda 2 de yapabilirdim ama 4 olduğu için zaten bu diğeri de 4 olarak kalsın. Bozmayalım. Tabanlar aynı. Üstler birbirine eşit olacak. 1 eksi x eşittir eksi 4. Eksi 4'ü bu tarafa, x'i öbür tarafa atarsam 5 eşittir. Ne çıktı arkadaşlar? X çıktı. Cevabımız Edirne şıkkı. Devam ediyoruz.
İlanet.net'in katkılarıyla devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, çok önemli, çok sık sorulan iki soru tipiyle devam ediyoruz. Beşinci örneğimiz 2 üzeri x artı 1 eşittir 6 üzeri x eksi 1 ise 9 üzeri x'in değeri kaçtır? Buraya baktığımızda tabanlar aynı değil, üstler aynı değil. Ben buradan x değerini bulamam. Peki ne yapmam lazım? Parçalama yöntemiyle yoluma devam edeceğim. Burası x artı 1 olduğu için o zaman ben bunu 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 şeklinde yazmam lazım. Çünkü niye üstler toplanmış? Burada üstler çıkarma durumunda olduğuna göre bunu bölüm şeklinde yazmam lazım. 6 üzeri x bölü 6 üzeri 1. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 2 üzeri x çarpı 6 ile 2'yi çarparsam 12 eşittir 6 üzeri x. Arkadaşlar 6'nın asal çarpanları 2 ve 3 ya, ben 6'yı 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x şeklinde yazabilirim. Yani asal çarpanlar deyince yani asal olmasına gerek yok. 2 ve 3 asal çarpanlar ama illaki asal çarpan olması zorunluluğu yok. Her türlü ayırabilirim. 2 üzeri x'ler birbirini götürdü. 12 eşittir 3 üzeri x. Ne soruluyor bize? 9 üzeri x. 9 üzeri x demek 3 üzeri 2'nin x'inci kuvveti, yani 3 üzeri 2x. Bu da 3 üzeri 2x de 3 üzeri x'in parantez karesi. Bunu uzun uzun yaptım ki iyice anla diye. 3 üzeri x neydi? 12. 12'nin karesi, sorumuzun cevabı kaç çıktı? 144 çıktı. Aynı soru tipiyle devam ediyorum. 24 üzeri a eşittir 5 olduğuna göre 2 üzeri a artı 2, 3 üzeri a artı 3 bölü 4 üzeri 1 eksi a'nın değeri kaçtır? Şimdi ben yine burada a değerini ne yapamam? Bulamam. Ne yapmam lazım? Burada düzenleme yapmam lazım. Toplama durumunda ben bunları hemen çarpma olarak ayırıyorum. 2 üzeri a çarpı 2'nin karesi, 3 üzeri a çarpı 3'ün kübü bölü alt tarafta 4 üzeri 1 bölü 4 üzeri a.
Burada birinciyi ayna yazıp ikinciyi ters çevirdiğim zaman, ikinciden kastım bu. Bunu yukarı ters çevirdiğim zaman ne oldu burası? 2 üzeri a çarpı 3 üzeri a çarpı 4, 2'nin karesi 4, 3'ün kübü 27 çarpı burası da 4 üzeri a bölü 4. Üstleri aynı olan 1, 2, 3 tane üslü sayım var. Neydi özelliğimiz? Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Bunu şöyle bir belirteyim. 2 üzeri a, 3 üzeri a, 4 üzeri a. Şu şekilde. Bu üçünün üstleri aynı olduğu için çarparsam 2 kere 3 6. Yani şöyle yazalım. 2 çarpı 3 çarpı 4 üzeri a çarpı 4'ler birbirini götürdü. 27 kaldı. Bunu çarparsam 24 üzeri a çarpı 27. 24 üzeri a zaten 5 vermiştim. 5 çarpı 27 sorumuzun cevabı kaç çıktı? 135 çıktı. Edirne şıkkı. İki önemli soru tipiydi. Notumuzu alıyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üslü sayıların kıyıda köşede kalmış unutulan bir özellik. 7. özelliğimizle devam ediyorum. İki tane üst ifademizin A ve B tabanları olsun. Üssü X, üssü Y. Yine A'nın üssü M, B'nin üssü N. Burada tabanı A olanlar ile tabanı B olanların üstleri ne olması lazım? Orantılı olması lazım. Eğer bu iki eşitlik var ise arkadaşlar, A'nın üstleri ile B'nin üstleri gördüğünüz gibi orantılı olması lazım. Bu özellikle ilgili örneğimize devam edelim. Burada 3 üzeri 1 var. 4 de 2'nin karesi. O zaman 2'lerin üstleriyle 3'lerin üstleri ne olması lazım? Orantılı olması lazım. Yani ben A artı B'yi 2'ye böldüğüm zaman A artı B bölü 2 ne eşit olacak? 3'ün üssü 1, alttaki 3'ün üssü A eksi B, 1 bölü A eksi B'ye eşit olacak. Özelliği alanırız umarım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. A artı B ile A eksi B'yi çarparsam A kare eksi B kare yapar. 2 kere 1, 2. Ne soruluyor bize? Zaten A kare eksi B kare soruluyor. Cevabımız Bursa şıkkı. Yani kıyıda köşede kalmış bir özellik sorulabiliyor arkadaşlar. Devam edelim şimdi. 8. örneğim bir üstel denklem 3 üzeri 2x eksi 4 çarpı 3 üzeri x artı 3 eşittir 0 ise bu denklemi sağlayan kaç tane x gerçel sayısı vardır? Arkadaşlar bu üstel denklemde değişken değiştirme yöntemi uyguluyorum.
3 üzeri x'e m dersem veya a dersem a diyelim. 3 üzeri x ne olsun? A olsun. O zaman 3 üzeri 2x aynen şöyle yazalım bir.
A kare.
3 üzeri x'in parantez karesi, yani ne oldu bu da? A kare oldu. Bu şimdi birçoğunuzun bildiği a kare eksi 4a artı 3 eşittir 0 denklemine geldi. Çarpanlara ayırmada bunları tekrar değineceğim. Bunu nasıl çarpanlara ayırdığımıza. Burada anlatalım. A karenin çarpanları a a 3, aynen 3'e 1 yapalım önce.
A'ya A. Eksi 3 eksi 1.
Aradaki eksi 4 çapraz çarpımları çapraz çarpıp toplayınca ortayı verecek. Eksi 3 ile eksi 1'i çarparsam artı 3'ü verecek. O zaman bunun çarpanları ne oldu? A eksi 3 çarpı a eksi 1 eşittir 0. A değeri buradan 3 çıktı. A değeri buradan 1. Neyi A demiştim ben? 3 üzeri x'e. Şöyle devam edelim. O zaman 3 üzeri x eşittir 3. X buradan 1 çıkar. 3 üzeri x eşittir 1. X değeri buradan kaç çıkar? 0. Kaç tane x gerçel sayısı vardır demiştim? 2 tane x gerçel sayısı vardır. Önemli bir soruydu. Not alıyoruz. Devam. 9. örnekle devam edelim. A ve B gerçel sayılar 4 üzeri B bölü 2 üzeri A 1 bölü 2, 2 üzeri A eksi 4 üzeri B de 1 bölü 64 olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Şimdi 4 ile 2 bunların tabanlarını aynı yapabilirim. 4 2'nin karesi olduğu için şöyle devam edelim. Yukarısı 2'nin karesinin birinci kuvveti bölü 2 üzeri A eşittir. 1 bölü 2 de 2'nin eksi birinci kuvveti. O zaman burası üstleri çarparsam 2 üzeri 2b bölü 2 üzeri a eşittir 2 üzeri eksi 1. Tabanlar aynı, üstleri çıkartırsam ne elde ettim buradan? 2b eksi a eşittir eksi 1. Bu kenarda dursun. Peki bu tarafta ne yapabilirim? Arkadaşlar burada toplama veya çıkarma işlemi var. Gördüğünüz gibi çıkarma işlemi var burada. Yani ben ancak ortak çarpan parantezine alabilirim. Bu ikisini çıkartamam yoksa. Burada şunu düşüneceğim. İçler dışlar çarpımı yaparsam ilk verilen eşitlikte 2 üzeri a eşittir 2 çarpı 4 üzeri b değil mi? O zaman ben buradaki 2 üzeri a yerine ne yazacağım arkadaşlar? 2 çarpı 4 üzeri b. Devam ediyorum şuradan. 2 çarpı 4 üzeri b eksi 4 üzeri b eşittir. 1 bölü 64 de 4 üzeri eksi 3. Evet, 2 üzeri eksi 6 da diyebilirim. 4 üzeri eksi 3 de diyebilirim. Şimdi neden 2 üzeri a yerine 4 üzeri b ifade yazdım? Az önce de söylediğim gibi üslü sayılarda toplama ve çıkartma yapmam için taban ve üstlerin ne olması lazım? Aynı olması lazım. Yani ben şöyle diyorum, şu nesne iki tane elmadan bir tane elma çıkarsa bir tane elma kalır değil mi Ahmet?
Bir tane kalır.
Gayet basitçe bir soru yani.
Evet.
O zaman arkadaşlar bir tane burada 4 üzeri b kaldı, eşittir 4 üzeri eksi 3. Tabanlar aynı olduğu için üstler ne olması lazım? Eşit olması lazım. B değeri ne buldum? Eksi 3 buldum. Bizden A çarpı B soruluyor. O zaman şu denklemde ben B yerine eksi 3 yazarsam, şöyle devam edelim. B yerine eksi 3 yazdım. 2 çarpı eksi 3 eksi A eşittir eksi 1. Eksi 6 eksi A eşittir eksi 1'den A'yı bu tarafa eksi 1'i bu tarafa atarsam A değeri ne geldi arkadaşlar? Eksi 5 geldi. Bu ikisinin çarpımı soruluyor. Cevabımız kaç çıktı?
15.
15 çıktı. Güzel bir soru, hakikaten kaliteli bir soru. Tekrar tekrar bunları izleyin, iyice anlayın sevgili dostlar. Son özelliğim, 8. özellik. Bir üslü sayının sonucu nasıl 1 olabilir? Arkadaşlar 3 şekilde 1 olabilir. 1. Taban 1 olabilir. Çünkü niye? 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 2. Üst 0 olabilir. En başta bunları zaten söylemiştim. Değil mi? Yalnız A 0 olamaz burada. Çünkü 0 üzeri 0 belirsiz. A 0'dan farklı olacak. Şu altına yazalım. A 0'dan farklı olacak. Üst 0 olduğunda sonuç 1 olabilir. Üçüncüsü olarak B çift ise, yani üst çift ise taban ne olabilir? Eksi 1 olabilir. Çünkü eksi 1'in örneğin dördüncü kuvveti ne eşittir?
1.
Artı 1 eşittir. Buna dikkat edelim. Burada parantezin önemi çok büyük. Şununla şu ikisi birbirine eşit değil. Buna dikkat edelim. Çünkü burası 1'in dördüncü kuvveti 1 eksi 1. Bu eksi 1'in dördüncü kuvveti artı 1. Burada ne yaptım? Belirttim arkadaşlar. Şimdi 10. örneğim x eksi 2 üzeri 2x artı 8 eşittir 1 denklemini sağlayan kaç tane x gerçel sayısı vardır? Devam edelim. Birinci olarak taban ne olabilir? 1 olabilir. X eksi 2 eşittir 1'den x değeri kaç çıktı? 3. İkinci olarak üst 0 olabilir. 2x artı 8 eşittir 0'dan x değeri kaç çıktı? Eksi 4 çıktı.
Eksi 4.
Kontrol ediyorum. Tabanı 0 yapıyor mu? Yapmıyor. Üçüncüsü olarak arkadaşlar üst çift ise, yani 2x artı 8 bir çift sayıdır. Çünkü 2x zaten çift. 2 ile çarpıldığı için 8 eklersem zaten bir çift sayı olacak.
Evet.
Şöyle yazıyorum. 2x artı 8 çift.
Evet. Bu çift olduğu için o zaman ben tabanı neye eşitleyebilirim? Eksi 1'e eşitleyebilirim. Eksi 2 öbür tarafa attım. X değeri kaç çıktı? 1. Ne soruyorum? Kaç tane x gerçel sayısı vardır? 1, 2, 3 tane x gerçel sayısı vardır. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son iki soruyla devam ediyorum. Hep diyordum üslü sayılarda toplama ve çıkarma yapmamız için taban ve üstleri aynı olması lazım. Peki hocam farklı olursa ne yaparız der gibi geldiniz bana. Hakikaten gördüğünüz gibi buradaki tabanlar aynı ama üstler farklı. Arkadaşlar ortak çarpan parantezine almam lazım. Burada en küçük üst 9. Ben yukarıyı 3 üzeri 9 parantezine aldığım zaman 3 üzeri 12, 3 üzeri 9 alırsam yani 12 tane 3'ten 9 tane 3 alırsam geriye 3 tane 3 kaldı. 3'ün kübü eksi burada 3'ün karesi eksi 3 üzeri 1 bölü alt tarafta 3 üzeri 9 parantezine alırsam burada 3'ün karesi kaldı eksi burada 3 üzeri 1. Hepsini aldığım için arkadaşlar yerinde ne kaldı?
1.
1. 3 üzeri 9'lar birbirini götürdü. Hesaplayalım şimdi. 27 eksi 9 eksi 3 bölü 9 eksi 3 eksi 1. Yukarısı 18 3 çıktı 15. 9'dan 4 çıktı 5. Sorumuzun cevabı kaç yaptı? 3. Adana şıkkı. Devam edelim son sorumuzda. 1 bölü 4 üzeri m artı 1 bölü 4 üzeri m eksi 1 eşittir a bölü 4 üzeri m olduğuna göre a değeri kaçtır?
Hocam bu sorunun içinden ben geçebilir miyim?
Evet kardeşim. Geç bakalım.
İkinci kesirimiz var ya, 1 bölü 4 üzeri m eksi 1.
Aynen.
Orada eksi 1 olan yeri yukarıya 1 bölü 4 olarak geçirirsek 4 bölü 4 üzeri m kalır.
Toparlayalım bir saniye.
Evet.
Şu an çorba gibi oldu.
Evet.
Şunu demek istiyorsun sen. 4 üzeri m eksi 1, 4 üzeri m bölü 4 üzeri 1 demek.
Aynen 4. Ters çevirirsek onu.
Ters çevirirsek bunu, çünkü ana bölme burası.
Evet.
Şunu yukarı ters çevirirsem, şöyle yukarı atarsam ne oldu bu? 1 bölü 4 üzeri m artı 4 bölü 4 üzeri m oldu.
4 üzeri m.
O da tabanları paydaları aynı, üstlerini toplarsam 5 bölü 4 üzeri m. Bu neye eşitmiş? A bölü 4 üzeri m.
4 üzeri m.
Arkadaşlar paydaları eşitti. Ahmet A değeri 5 çıktı buradan zaten.
Evet.
Hani içinden geçecektin sorunun.
Geçtim gittim hocam ya.
Tamam.
Göremediniz, o kadar hızlı geçmişim ya.
Süper. Süper. Aynen doğru. Süper. Aferin. Evet arkadaşlar. Üslü sayılar tekrarım burada bitti. Umarım dersimden verim almışsınızdır. Dersimden verim aldıysanız, keyif aldıysanız sizleri ve arkadaşlarınızı kanalıma bekliyorum.
Hızlı konu tekrarlarım devam edecek. Aynı zamanda çıkmış soruları da sizlere çözeceğim. 2019 sorusunu mesela onları da ilerleyen zamanda da atacağım arkadaşlar. Bol bol videoları tekrar edin. Zaten çok uzun video yapmıyorum. Daha çok faydalanmak için bu örnekleri kendiniz tek tek çözmeniz gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.